Arkadaşlar merhaba. Ee, benzinliklerde pompacıların sürekli karşılaştığı bir sıkıntı. Bizim de moralimizin bozulmasına sebep olan bir sıkıntı. Benzin, araca benzin koyarken pompanın sürekli atmasının sebebi aracın benzin deposunun havalandırmasının tıkalı olduğundan dolayı pompanın sürekli atmasını sağlıyor. Ee, araç Astra, Astra F kasa doksan yedi model. Benzin e, deposunun kapağının arkasında şöyle bir e, mekanizma var. Adını tam olarak bilmiyorum. Ama sanırım e, havalandırma valfi diyorlar buna. Şunlar havalandırma borusu. Ama hangisinin havalandırma borusunu tam olarak bilmiyorum. Yanlış yönlendirmeyeyim size. Ben bunların ikisini de çıkardım. E, bende kompresör var. İçine boruların içine şu tabancayla hava bastım. İkisine de. Şunların ikisine de. Şuna bastığım zaman buradaki hava şu depo kapağından geri çıkıyor. Şu diğerine hava bastığım zaman hava hiçbir yerden çıkmıyor. Sanırım depoya doğru depoya gidiyor. O yüzden içeride basınç uyguluyor. Ben hepsine havasını bastım. Hani eğer tıkanıklık varsa açılsın diye. Ben şimdi bunu geri takacağım. Akşam da benzin alacağım aracıma. Ee, düzeldiğini düşünüyorum. Çünkü içine hava bastığım zaman, şu havalandırma valfinin içine hava bastığım zaman bir şey sanki sıkışmış da böyle hava basınca birden pat diye attı. O yüzden düzeldiğini düşünüyorum. Akşam benzin alacağım, bakalım eğer pompa atmazsa sıkıntı kalmamıştır. Eğer pompa yine atmaya devam ederse o zaman sıkıntı büyük sanırım. Deponun içinden de kaynaklanıyor olabilir. Ona bakacağız. Ben tekrar e, video atacağım size. Olup olmadığına dair veya yazılı bir paylaşım yapabilirim. Durum bu şekilde. Şuradaki görmüş olduğunuz şey havalandırma valfi oluyor sanırım. Dediğim gibi yani tam emin de değilim. Gördüklerime göre, duyduğuma göre buna havalandırma valfi diyorlar. Parça bu. Arkadaşlar görebil-, görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım telefonu, evet. Şunlardan, şunlardan birisi de havalandırma borusu. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Benzin aldığımda ben sizi bilgilendireceğim. Eğer pompa atıyor mu atmıyor mu? İnşallah atmaz. İnşallah düzelir. İnşallah bu kadar basit bir şeydir. Yoksa biraz maliyetli bir şey olacak.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki paylaşımımda görüşmek üzere. İyi günler herkese.